İsrailoğullarından Davut bir taşla devirdi Calut'u. Şaşkın şaşkın gülümsedi sonra. Ben küçüğüm, o kocaman. Nasıl oldu bu? Ve Calut'un evine yerleşti İsrailoğulları. Onun ayakkabılarını giydiler. Onun sofrasında yediler. Zamanla Calut'a dönüştü onlar da açgözlülükle, arsızca, acımasızca saldırdılar zeytin bahçelerinin ve çölün kadim halkına. Unuttular hatırlamayı, bir zamanlar küçük olduklarını. Filistin'in çocukları fakat unutmuyorlar bir taşın sadece bir taş olmadığını. Yıkılan evlerinin enkazında bir füzeye dönüşüyor taş. Bir kurtuluş fırtınası koparıyor direnişin başladığını haykırarak.